Merhabalar Evrensel ve Ekmek ve Gül izleyicileri. Bugün 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü'nde sizlerle birlikteyiz. Konuğumuz Çocuk İstismarını ve İhmalini Önleme Derneği'nden Zeynep Mutlu. Hoş geldiniz. Öncelikle programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
3-7 Ekim arasında İzmir'de Uluslararası Çocuk Koruma Kongresi'nin dördüncüsü gerçekleştirildi. Zeynep Hanım da kongrenin düzenleyicilerinden, aynı zamanda pek çok oturumda oturum başkanlığı yapmıştı. Bugün kendisiyle bu kongrede öne çıkanları biraz konuşmak istiyoruz. Dünya Kız Çocukları Günü vesilesiyle de çocuk koruma sistemini tekrardan ele almak istiyoruz. Şimdi o zaman ben çok uzatmadan ilk sorumu sorayım size. Şimdi Cumhuriyet'in 100. yılında bütüncül çocuk koruma için toplumla birlikte şiarıyla düzenlenmiş bir kongre bu aslında. Biraz öncelikle bu şiarı açmanızı rica edeceğim. Bütünleşik bir çocuk koruma toplumla birlikte ne anlama geliyor? Nasıl bir şeyle, böyle bir şiarla çağrısını yaptınız kongrenin?
Çok teşekkür ediyorum özellikle bu davetiniz için. Bu çok anlamlı bir soru bizim için. Çünkü çocuk korumayı toplumdan bağımsız düşünmek çok mümkün değil. Çocuklar bir birey olarak toplumun parçası. Hem etken hem edilgen yönleri var çocukların. Yani hem süreci yönlendirebilen hem de bu süreçten etkilenen bireyler. Yapılan çalışmalarda çoğunlukla çocuk katılımını yeni yeni öğreniyoruz aslında bir çocuk alanında çalışan sivil toplum kuruluşları olarak da. Bu konuda gerçekten gecikmiş durumdayız. Biz aslında dernek olarak çocuk katılımının yanında bir de çocuğun içinde yaşadığı çevreyle bütünleşik olarak düşünmek durumunda olduğumuzdan toplumun katılımını da halk katılımını da sağlayabilecek bir program düzenlemeyi amaçladık aslında. Bu yüzden bu anlamda kongremiz sadece bilimsel bir program, yani sadece akademik kariyere ya da çocuk koruma sisteminin her türlü bileşenini tartışan ve çözüm üreten bir bilimsel programın yanında aynı zamanda halk söyleşileriyle de kongreye katılımı sağlayamayan ebeveynlere ve yerel düzeye indirgeyebilecek bir program hedefledi aslında. Bunun yanına bir de iki tane de çocuk atölyesi ve çocuk forumu da katmayı da başardı. Çünkü çocuğu içinde yaşadığı çevreden bağımsız düşünmek mümkün değil. Aslında tamamen bunun amacıyla ve Cumhuriyetimizin 100. yılında ciddiye aldığımızda Cumhuriyet'in bizlere ve çocuklara ve tabii ki doğal olarak toplumsal cinsiyet rollerini dikkate aldığımızda kız çocuklarımıza olan değeri, katkısı ve kız çocuklarının toplum içindeki varlığını sürdürebilmek için sağladığı kıymetli araçlar ve imkanlar düşündüğümde hepsini birleştirerek acaba bu süreci bu anlamda bütünleşik sağlayabilir miyiz düşündük ve amaç aslında buradan yola çıktı.
Peki o zaman kongre süresince nasıl tartışmalar, nasıl bütünleşik bir çocuk koruma sisteminin toplumla birlikte sürdürülebilmesi, inşa edilebilmesi için nasıl ihtiyaçlar ortaya çıktı?
Aslında ihtiyaçların çok çeşitli olduğunu söyleyebilirim. Çünkü çocuk korumanın içindeki bütün bileşenlerle ilgili, yani eğitim, sağlık, sosyal hizmet, psikoloji, yerel yönetimler, kamu kurumları, bunların hepsiyle ilgili olarak temel konuları belirlemiştik biz. Bu konuları tabii ki gönüllü hocalarımızın da eşliğiyle İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla daha çok yerel belediyelerde, yani tek bir merkezde değil, <clears throat> pardon, İzmir'in bütün ilçelerinde, bütün belediyelerinde farklı konu başlıklarını tartışarak yürütüldü aslında. Halk katılımını ve toplumla bütünleşme bu açıdan söylersek, hani eğitimde vardı, dijital sağlıkta vardı, çocuk ihmal istismarı vardı, iklim krizi de vardı, çocuklara yönelik ebeveynlik rol ve sorumlulukların yüklenmesi de vardı. Bütün bunlarla ilgili çok kapsamlı aslında. Bir yandan çocuğu önceliklendiren, bir yandan çocuğun ihtiyaçlarını ebeveynler tarafından görünür kılmaya çalışan bir amaç hedeflendi aslında burada. Konu başlıkları da bu şekilde belirlendi. Çocuklar açısından engellilik, dezavantajlı durumlar, bütün bunlar da tamamlanarak programlar oluşturuldu. Bilimsel programın içinde de bunların yanında aslında daha spesifik olarak da tabii ki sivil toplumun rolü bu konuda, çocuk işçiliği, yoksulluk, afet, travma, psikolojik sağlamlık, iklim krizi gibi adli sistemde örneğin 5395 sayılı Çocuk Koruma Kanunu'nun 18. yılında çocuk koruma sistemi nerede? Eğitimde 4+4+4 sisteminden sonra şu an nerede çocuklarımızın durumu? Geldiğim süreçte sağlık açısından sağlığın tabii ki pek çok boyutu var bu konuda. Yani sadece bedensel sağlık anlamında değil, psikolojik sağlıkla ilgili ve dayanıklılıkla ilgili bütün süreçler aslında hepsi bir arada değerlendirildi ve çıkan temel başlıklar içinde çocuk yoksulluğunun önlenebilir olduğu doğal olarak, yine toplumsal cinsiyet rollerine dikkat ederek kız çocuklarına, dezavantajlı durumda olan özellikle kız çocuklarımıza ve aslında ikinci koruma statüsü çocuklara da dahil olmak üzere saydık hepsini. Bütün çocuklara hiçbir şekilde ayrım gözetmeden eşit, adil ve ulaşılabilir hizmetlerin önceliklendirilmesi gerektiği, bunda sadece kamunun değil ki kamunun en büyük temel sorumlulukları var ama kamunun temel sorumluluklarının yanında sivil toplum kuruluşlarının, yerel yönetimlerin, çocuk koruma alanında çalışan çeşitli farklı meslek örgütlerinin ve meslek gruplarının ve tabii ki yerel yönetimlerin birlikte bir arada ve çocuk odaklı çalışması gerektiği, fakat bunu yaparken çocuğa rağmen değil, çocuğun da katılımını sağlayarak, çocuğun da ihtiyaçlarını önceliklendirerek, çocuğun ihtiyaçlarını önceliklendirmesinde çocukların fikirleriyle, görüşleriyle de hareket ederek, sadece biz yetişkinler olarak çocuklar adına bir dünya oluşturmak değil, aynı zamanda bu dünyanın en temel bileşeni olan, aslında ihtiyaçlarını kendilerine fırsat verdiğinizde en doğru şekilde tanımlayacak olan çocukların bu sürece dahil edilmesini ve aktif katılımlarını sağlayarak, yani sadece görüşlerinin sorulması değil, kastımız bu değil, tabii ki görüşlerin yansıtılması ama o görüşlerin nasıl önceliklendirilecekleri, nasıl yapılandırılacağı, çocukların burada nasıl katılım sağlayacağıyla dahil olmak üzere aslında artık çocuğun da toplumsal yaşamın bir parçası olduğu, bir birey olduğu gerçeğinden yola çıkarak bu süreci nasıl inşa edebiliriz? Aslında bu süreçler tartışıldı. Tabii bu süreçler tartışılırken mevcut durumlar her alanda, çocuk korumanın bileşeni olan her alanında mevcut durumlar neler, eksiklikler neler, bunların giderilmesi için neleri önceliklendirmemiz gerekiyor, görev ve sorumluluklarımız nasıl ve bu sorumluluklarda önceliklerimiz neler? Aslında bütün bunların bir tartışılması sağlandı. Halk konferansları bu tartışmanın yerele indirgenmesini ve kongreye gelerek katılım sağlayamayan halkın, toplumun, ebeveynlerin fikirlerini ve görüşlerinin aslında kongreye yansımasını da sağladı. Bir yandan da kongrede tartışılan konuların da onların ayağına gitmesine sağladı. Çocuk forumumuz öncesinde yapılan atölye çalışmasında özellikle dijital dünyada çocuk haklarını tartışırken bu çocukların aslında bakış açılarının neler olduğunu, aslında yetişkinlerin modellediği gibi bir zihinleri, bir yapıları, bir yaklaşımları olmadığını, aslında her şeyin farkında olduklarını ama doğru bilgilendirme, doğru rehberlik ve onların da bu sürece katılımı sayesinde aslında sorunlarının da ihtiyaçlarının da nasıl net olarak farkına vardıklarının net bir penceresini çizdi bize. Bu anlamda kongremizi aslında bu anlamda katılımlı olarak düşündüğümüzde başarılı buluyoruz. Çünkü gerçekten çok nitelikli hocalarımızın Çok ciddi katılımlarıyla, destekleriyle çok dolu dolu bir program oldu. Zaten son gün bu kongremizin bir günü kurslar, 3 günü bilimsel program ve son günü de Büyükşehir Belediyesi'nin ve Çocuk Meclisi'nin katkıları bir çocuk şenliğiyle tamamlandı. Bu anlamda da gerçekten keyifli bir süreç yaşadığımızı düşünüyorum. Sorunlar çok büyük. Gerçekten çocuk koruma alanındaki sıkıntılarımız çok fazla. Fakat şunu gördük. Çocuk odaklı davrandığımızda, çocuğun haklarını koruyarak ilerlediğimizde, ihtiyaçlarını doğru koymakla birlikte çocuk katılımını sağladığımızda bütün bu sorunların üstesinden gelebilmek için çok güçlü araçlarımız var. Yeter ki doğru politikalar, doğru uygulamalar ve doğru hizmet modelleri gerçekleşmiş olsun. Bunu söyleyebilirim.
Peki biraz çocuk forumunu açmanızı rica edeceğim. Çünkü siz de söylediniz aslında bir özne olarak katıldıkları ve bir parçası oldukları bir sürecin bir forum hali aslında. Kendilerine de ifade ettikleri, ihtiyaçlarını da ortaya koydukları çocuk forumu açısından yani temel olarak neyi gösterdiğini söylediniz ama belki daha spesifik açma imkanınız olursa çok sevinirim.
Tabii ki. Aslında çocuk forumunu hazırlığı öncesinde biz iki farklı İzmir'in dezavantajlı bölgelerinde özellikle iki farklı atölye çalışması gerçekleştirdik. Bu atölye çalışmasında çocukların temel bazı konularda sorunlarını, ihtiyaçlarını ve bakış açılarını belirledik. Daha sonra aslında kendilerinin temsilci olarak seçebileceği bir öneride bulunduk. Çünkü sonuçta onların kendini ifade etmesi çok çok önemliydi. Çok bu anlamda sevinçliyiz. Aslında bir iki çocuğumuzun, gencimizin geleceğini beklerken aslında bu konuda çok fazla çocuğumuz gönüllü oldu ve 4 gencimiz, hatta 5 gencimiz, 5 çocuğumuz gelerek biz görüşlerimizi orada yetişkinlere ifade etmek ve bunu tartışmak istiyoruz dediler. Çok kıymetliydi gerçekten. Ve aktarımları aslında demin de bahsetmeye çalıştım. Yetişkin bakış açısından baktığımızda biz o aşırı korunaklı, bir yandan da böyle tırnak içinde söylemek gerekirse aşırı paranoya halinden çok farklı bir resim çizdi aslında çocuklarımız. Hani biz hep sürekli korunması, kullanması gereken bir perspektifle bakıyoruz ya. Çocuklar dediler ki evet bizim korunmamız gerekiyor ama biz kendi durumumuzun farkındayız aslında. Tartıştığımız konu bu yıla özgü olarak mikrofon projesinin desteğiyle de sağladığımız için dijital haklarda, dijital dünyada çocuk haklarının katılımı ve güçlendirilmesi spesifik olarak bu konuyu belirlemiştik. Burada çocuklarımız bize şunu çok net gösterdi aslında bütün tartışmalarda. Dijital dünyanın farkındalar. Dijital dünyanın araçlarını çok Belirgin olarak kullanmaya başlamışlar. Fakat fırsat eşitliği yok kendi dünyalarında. Bu pandemi dönemiyle başlayan bir fırsat eşitsizliği aslında. Çünkü örneğin bilgiye erişmede, merak ettikleri konuları araştırmada herkesin bilgisayarının olmadığını, tabletinin olmadığını paylaştılar ve gördük. Bu konuda fırsat eşitliğini istediler. Dediler ki biz yetişkinlerin gördüğü ve bildiği gibi interneti sadece oyun oynamak için kullanmıyoruz. Evet, oyun oynamak için de kullanıyoruz. Buna da ihtiyacımız var. Oyun oynama hakkımızı elimizden almayın ama bilin ki biz bu internet, dijital dünyayı sizden önce tanıdık. Bu dünyanın içine doğduk. Doğal olarak bir bilgi aracı olarak, bilgiye erişme aracı olarak merak ettiğimiz konuları araştırmak olarak da çok kullanıyoruz ve bize bilgiyi kolaylaştırıyor ve yakınlaştırıyor. O kadar çarpıcı bir tespit ki çocuklar açısından bize gösterdikleri ve şunu paylaştılar çocuklar. Bize öğretin. Biz dijital dünyada kendimizi nasıl koruyacağız? Haklarımızın neler olduğunu biraz biliyoruz ama nasıl koruyacağımız konusunda bilgi ihtiyacımız var. Bunu öğretin. Bize destek olun. Engellemeyin, yanımızda durun. Biz bu dijital dünyayı risklerinden kendimizi çok güzel koruruz. Çünkü sizin sandığınız gibi burası sadece çok kötü bir ortam değil. Böyle bir bakış açısı serptiler bize aslında. Bu anlamda şuna baktığımızda işte o aşırı koruyucu, aşırı kollayıcı yöntemin çocuklar açısından çok geçerli olmadığını, aslında bir anlamda haklarını sınırladığını fark ettik biz bu forumda. Ve şunu söylediler, biz yetişkinlerden bunu çok daha iyi kullandığımız için sizin ihtiyacınız olduğu alanda aslında biz size öğretebiliriz. Bu kadar özgüvenliler. Düşünün, bu dezavantajlı bir iki grupla yaptığımız bir çalışma. Belki eşit haklara ve eşit fırsatlara sahip çocuklarla ve gençlerle yaptığımızda bu çalışmayı biraz daha farklı bir pencere çıkacak. Aynı zamanda bu forumda Pakistan grubundan online bağlanan bir çocuk ekibimiz de vardı. Onlar da öncesinden belirlediğimiz konuları tartıştılar. Mesela onlar da dijital dünyadaki kültürel farklılıkların, kültürel etkinlikle ilgili olan yaklaşımların nasıl bazen avantaja bazen dezavantaja dönüşebildiğini gösterdiler bize. Kültürlerin kaynaşmasını nasıl sağlayabildiğini bize yansıttılar. Bu anlamda baktığımızda aslında dediğim gibi çocuklar her şeyin farkındalar. Sadece biz yetişkinler olarak onların önünde ya da arkasında değil, onlarla birlikte yürüyerek ve onlarla ilerleyerek bu süreci onlar için kolaylaştırabileceğiz. Forum bunu çok net gösterdi aslında bize.
Çok teşekkür ederim. Tabii başlıklardan biri de aslında afet sonrasındaki çocuk korumaya ilişkindi kongrenizin. Belki birazcık orayı da açmanızı rica edeceğim. Özel oturumlar da vardı. O afet sonrasındaki sürece dair çeşitli yapılmış bildiri sunumları ya da çeşitli akademisyenlerin, araştırmacıların katılımıyla oturumlar da gerçekleşmişti. Bugün ki afet sonrasındaki çocukların korunmasına ilişkin bugüne dair aslında nasıl şeyler öne çıktı kongrede?
Aslında kongremizin en kilit, en önemli başlıklarından bir tanesi de buydu. Bunu çok somut olarak söyleyebilirim. Çünkü afet, deprem ve travma ile ilgili olarak paylaşılan bütün başlıklar, bütün bildiriler, bütün konuşmalar aslında evet tabii ki akademik bir yönü var ama daha çok uygulamadan gelen pratiklerdi. Yani uygulama deneyimleri paylaşıldı aslında bu forumda. Çünkü uygulama deneyimi bize nasıl bir yol haritası çizmemiz gerekeceğini gösterecekti. Özellikle bölgede çalışmalar yapan, çocuklarla ilgili psikososyal destek çalışmalarını yapan ya da kendi mesleği gereği alanda bulunan farklı meslek örgütlerine, farklı mesleklerden kişilerin aslında oraya getirdiği katkılardı. Ama ne yazık ki şunu gördük. Daha önceki afet deneyimlerimizin bizi çocuk koruma konusunda henüz yeterince iyi olmadığımızı, halen çocukları koruma açısından afet, deprem, travma ve travmanın sonraki yarattığı süreçleri giderebilmek açısından çok iyi yerde olmadığımızı gösterdi. Özellikle hani şurada söyleyebiliriz ki Maraş ve Antakya, Hatay örnekleri halen çok olumsuz içerikler taşıyor. Bunu şu açıdan söylüyorum. Evet, çok büyük bir destek yaratıldı. Özellikle sivil toplum kuruluşlarının deprem bölgelerinde çok büyük çalışmaları ve katkıları oldu gerçekten. Bunun farkındayız. Bunun farkındalığının altını çizerek paylaşmak istiyorum ama geldiğimiz noktada şunu gördük ki halen çocukların temiz, içilebilir suya, hijyenik ortama, çocuk dostu prefabrik konutlara, çocuk dostu mekanlara, sağlıklı eğitime, sağlıklı beden sağlığını ve psikolojik sağlığını koruyacak sağlıklı hizmete erişimler konusunda halen çok ciddi problemler var ve bunlar devam ediyor. Bakın biz Ekim ayına geldik, havalar soğumaya başlayacak. Deprem bölgesinde sorunlar sadece biçim değiştiriyor. Bunu gördük.
Uygulamadaki pratiklerden. Örneğin şöyle söyleyeyim, yaz döneminde işte o hijyenik ortam, yaşanabilir çevrenin edinememesine bağlı olarak işte ishal gibi, uyuz gibi ya da böcek sokmaları gibi sorunlar şimdi havaların ısınmasıyla sağlık açısından başka bir boyuta dönüşüyor. Bunu gördük. Bunu çok ciddi bir çocuk hakkı ihlali olduğunu düşünüyoruz. Bakın kaç ay geçti aradan. Devletin bu konudaki yükümlülüklerinin çok ciddi olarak yeniden belki afet planını gözden geçirerek, belki bu afet planını çocuk dostu bir afet planına çevirerek yeniden güncellemesi, ele alması, fakat bunu yaparken sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte hareket ederek ilerlemesi gerekiyor. Alanda halen çalışmalar yapan STK'lar olduğunu biz biliyoruz. Ve oradan gelen deneyimlerde şunu görüyoruz. Yapabildikleri sınırlı şeyler. Sınırlı şeylerden kastım şu, travmaya yönelik psikososyal destek çalışmalarına ancak katkı verebiliyorlar. Fakat afet bölgelerindeki bu çocuklarımızın halen, bakın gerçekten bunu üzülerek söylüyorum, halen çocuk dostu prefabrik alanlara, temiz suya, sağlıklı hijyenik ortama ve sağlıklı bir yaşam alanına, yani temel gereksinimlerini karşılama ihtiyacı var. Bölgede yerel olarak çok farklılıklar oluştuğunu gördük biz. Aynı il içinde de örneğin iller arası farklılıklar da var hizmetlere erişimde, eşit erişimde. Ama bu olduğu kadar aynı il içinde farklı bölgelerde hizmetlere erişimde de aksamalar ve çok ciddi aksamalar olduğunu gördük. Bu yüzden buradan bir çağrımız olsun Çocuk İhmal İstismar Önleme Derneği olarak da. Gerçekten afet sonrası problemler çocuklara zarar verecek bir şekilde devam ediyor. Yapılan çalışmalar, çabalar evet çok kıymetli, çok önemli ama çok daha hızlı yol alınması gerekiyor. Okullar başladı. Halen eğitim hakkının da yerine gelemediği bölgeler olduğunu biz biliyoruz spesifik olarak. Bu da çok ciddi bir hak kaybı. Çünkü zaman geçiyor ve o zaman geçerken çocuklarımızın yaşları büyüyor, travmaları derinleşiyor ve gereksinimlerin ihtiyaçlarını karşılamamasına bağlı olarak çeşitli sorunlar katlanarak büyüyor. Halen geç değil. Bazı bölgeler özel afet bölgesi olarak ilan edilebilir ve bu çalışmaları çok net bir şekilde hızlandırabilir. Çocuk alanında hak temelli hizmetler veren sivil toplum kuruluşlarının da bu konuda sorumluluk almaya hazır ve yetkin olduğunu biliyoruz. Deneyimlerimizden dolayı bu çağrımızı da yenilemiş olayım ben buradan, izniniz olursa.
Tabii ki.
Ya aslında benim sorularım bu kadardı. Belki sizin eklemek istediğiniz hem kongreye dair hem 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü vesilesiyle söylemek istediğiniz bir şeyler olursa sözü size bırakayım.
Öncelikle gerçekten çok teşekkür ediyorum. 11 Ekim bizim için çok kıymetli günlerden bir tanesi gerçekten. Çünkü kız çocuklarımızın eşit imkanlara, eşit fırsatlara, eşit gelecek sağlayabilme koşullarına kavuşabilmesi çok önemli. Bu konuda evet pek çok ülkeden iyi bir durumda olduğumuzun farkındayız. Ama bazı tartışmalar, örneğin Çocuk Koruma Kanunu'nda yeni başlayan tartışmalar, ailenin korunmasına dair kanunda 6384'te oluşan yeni tartışmalar, çocuk ihmal istismarını gündeme getirilen bazı konulardaki tartışmalar bizi biraz kaygılandırıyor. Bunu buradan söyleyeyim. Çocuk hakları alanında çok ciddi kazanımlarımız var. Bu kazanımlar çok kolay kazanımlar değil. Bu kazanımların geriye gitmemesi, aksine Cumhuriyet'in 100. yılında çok daha ileri, çok daha müreffeh, çok daha çocuk hakkı odaklı uygulamaların, pratiklerin, müdahalelerin ve hizmetlerin daha da öne geçtiği bir döneme sağlamak zorundayız çocuklarımıza. Yani çocuklarımıza bunu borçlu olduğumuzu yetişkinler olarak, kurumlar olarak bu politikaları sağlamak ve yerine getirmek gibi yükümlülüğümüz olduğunu tekrar hatırlamamız gerektiğini ve çocuk haklarındaki kazanımlarımızı daha ileri perspektife çekerek çocuklarımıza daha yaşanabilir bir geleceği inşa etme konusunda onlara fırsatlar vermek, eşit imkanlar sunmak zorunda olduğumuzun altını tekrar çizmek istiyorum. Biz bunları yapabilecek durumdayız. Kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, meslek elemanlarımızla, çocuk koruma sistemi içinde yer alan bileşenlerle bunların hepsini sağlayabilecek bir durumdayız. Yeter ki işbirliği içinde, eşgüdüm içinde ve birlikte çalışabilme pratiğimizi koruyalım ve buna devam ettirelim. Bu anlamda da hem bütün çocuklarımızı hem de tabii ki 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günümüzün kutlayarak bunun bir kutlama perspektifinden çıkıp artık kazanımlar dünyasına dönüşmeyi umuyorum diye söyleyeyim. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Bugünlük bu kadar diyelim. Başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.